İnsan değil miyim?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mustafa.
Ben de Ceyda.
Bugün güzel bir videoda baş başa olacağız. Öncelikle insanlarımıza zarar veren koronavirüs hakkında farkındalık yaratmak istiyorum.
Evet, dedeleri salmayan çocuklar çıkmasın. Üzgün zamanımızda birazcık gülelim istedik ve videolarımız gelsin. Onu elleyen kişi virüslüyse ne olacak?
Başı yapalım mı? Bir daha söyle Ceyda.
Bir şey sorabilir miyim? Bedenin diğer adı ne?
<laughs>
Ruh.
Of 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 of.
Ruh mu?
Tamam in aşağı git. Git buradan git. Git git git.
Şaşırmışlar bence.
Salmışlar kendilerini.
Gerçekten mi?
Yok, yalan. Yalan dedim sana.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk videomuza geçiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Eminim hazırsınız. Başlıyoruz.
Amca ne yapıyor acaba? Oh! <laughs>
<laughs> Amca kafayı kırmış.
Polis. Hayatınızın bir noktasında en azından bir kere GTA oynadınız mı?
Ben sürekli oynadım. Hatta arkadan Metin Işık, Ağla Gözü, Sokak Kadını.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Onları arkadan açar araba kullanırdım.
İnternet kafeye giderdim. Ama herkes GTA oynardı. Ben oradan gördüm. Ben oynamazdım.
Gördün ama en azından biliyorsun. Senin anlamayacağına eminim.
Kesin anlamam ben.
Busted.
<laughs>
<laughs> Görev tamamlanamadı abi. Bu dayımız ben senin yaşlanmış halin olarak adlandırmak istiyorum.
Benim mi?
Aynen.
Gerçekten mi?
Evet.
Hangi sebepten dolayı?
Şimdi anlayacağız.
Tamam peki.
<laughs> Bir önceki videoda bir gönderme olmuş olur. Bu arada bir önceki videoyu üstteki kartlardan izleyebilirsiniz.
Şimdi kahveler de kapalı.
Kahveler kapandı.
Ortada kaldık.
Ben ne yapayım? <laughs>
<laughs> Kahveler kapandı, ortada kaldık.
Haklı adam, ne yapsın?
Karılar virüsten daha beter.
<laughs> Bu konuda sana hak veriyorum dede. Çok haklısın.
Şimdi sen ne demek istiyorsun?
Kaladı şuradan geliyor bak. Bu nokta. <laughs>
<laughs> Gerçeği konuşmak gerekirse bence çok güzel bir video olmuş. <laughs> Ben çok güldüm ya. İtiraf edeceğim abi ya.
Ya şu yapılan yanlış gerçekten. Bunu yapıp da bir de bunu kayda almak zaten prim kokan hareketler. Ama şu yönden bakarsak da yani su atmaları da bence manidar. Yani en azından taş atmıyorlar veya herhangi bir cisim atmıyorlar. Su atıyorlar. Bence bunu düşünülerek yapılmış bir şey. Ama ne olursa olsun şunu yapmak gerçekten ne ya her ihtimalde düşünebiliriz. Burada 65 yaş üstü tam korona tehdidi var da bir de kalp krizi riski var. Adam bir anlık heyecanlanabilir onu attığında.
Doğru doğru.
Yani o kısmı hiç düşünülmüyor. Yani tamamen prim kokan bir hareket. Yani bunu videoyu bir yerlere paylaşabilmek için yapılan bir hareket yani.
Yazık.
Eğer öyle olmasaydı zaten kayda almazlardı.
Orada adamlar ne güzel oturuyorlardı. Niye şimdi rahatlarını bozdular ki?
Ya şimdi rahatlarını bozmaları gerekiyor. Hani ama düzgünce uyarı yaparak.
Bankta oturuyorlar orada yani.
Bu bankta oturmaları tehlike işte onlar için. Şu anda sen dışarı çıkıp oturursan sen sadece virüsü kaparsın.
Yazık ama yaşlara ya. Öyle dalga geçer gibi şey mi atılır?
Ya onu yapmamaları gerekiyor tabii. Ama uyarmaları gerekiyor.
Ya git yanına normalce güzelce söyle.
Öyle yaptığın zaman da adamlar bağırıyor, çağırıyor.
Şimdi güzelce söylendiği zamanı var bir de.
Ama yaşlılar Mustafa, yaşlı oldukları için bazıları çok sinirli olabilir, huysuz olabiliyorlar.
Tamam zaten bu olayı zaten kimse savunamaz. Biraz önce söylediğim gibi insanların orada hani bir kalp krizi geçirmemesi, mesela kalbiyle ilgili bir rahatsızlığı da olabilir. Sadece korona değil.
Şimdi bu şekilde uyarmışlar ama bir de bu şekilde uyarmadıkları zamanı var. Hani ne kadar uyuyorlar kurallara. Yani buradan sonrası birazcık her ne kadar yaşlıları savunsak da komik. Sıradaki videomuz.
Daha 36 yaşındayım ben.
Ruhunuz genç diye mi dışarı çıktınız?
Herhalde yani. Virüs gelse benden korkar.
Ne düşünüyorsun? <laughs> Geçiyorum diğer videoya.
Geçelim.
Yaşınız kaç? 70 yaş.
Bağırma ya.
Var mı ya? Bak bak.
Cezası var, sus.
Cezası var, sus. <laughs> Adam kayda kamerayı görüyor.
Ne kadar tatlı.
Polis gelecek.
Çok tatlı ama ya.
Yandaki adam diyor cezası varsa sen niye çıktın dayı diyor.
Ya şimdi şöyle de bir şey var gerçekten. Bir tanesi de bir video izlemiştim zaten bunu söylüyor. Adam diyor ki güneş banyosu yapmak istiyorum. Yani bu insanların bir açık havaya da ihtiyacı var bence.
Doğru.
Yani şimdi sadece kendimiz açısından söylemeyelim. Biz kendimizi eve kapattık ama biliyoruz ki biz istediğimiz zaman çıkabiliriz. Bir de onların üzerindeki baskıyı düşünmek gerekiyor burada.
Doğru.
Onların çıkması imkansız, çıkamazsın deniyor. Size evde kal, kal, evde kal sadece. Kalacaksın yok. Evde kal. Sen istediğin zaman çıkabiliyorsun ama o insanların üzerindeki baskı bence dışarı çıkmaya yetiyor. Ya evde kalmaları gerekiyor ama ya bir havada almaları gerekiyor bence yani. Bu şekilde daha belki de evde daha çok hasta oluyor insanlar.
Nasıl?
Yasağa uydum kardeşim.
Dışarı çıkmayın dedi.
Dışarı çıkmayın dedi.
Niye çıktın?
Çıktım da hava alacağım, şey alacağım.
Burada amca diyor ki yasağa yeterince uydum diyor. Açıkladı o bence. Yeterince uydum, benim uyabileceğim bu diyor. Çıktım diyor. Bence onu anlatmaya çalışmış.
<laughs> Güzel gezer geziyor.
Haklı mı? Bence Haksız ya.
Sence?
Yorumsuz kalmak istiyorum. Şu amcaya gelelim. Bu amca çok komik.
Kaç yaşındasınız?
15 yaşındayım.
15.
Gerçek yaşınız efendim?
75 bitti. Yok dedim ya.
75.
Kavga mı dedim?
Efendim biz...
Polis mi çağıralım? Jandarma mı çağıralım?
Şimdi ikisi de gelse sizi alır eve götürür.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bu amca cidden favorim ya.
Çok iyi.
Bu video hakkında direkt bütün düşüncelerinizi dökün.
İkisi de gelse. Yılın Thug Life olmuş bu biraz. Bence.
To be continued yazmışlar bir de.
Çok çok güzel.
Devam edeyim. <laughs> Amcanın son tepkisi yalnız.
İkisi de gelse sizi alırdı. <laughs> Acaba sonunda ne dedi onu çok merak ediyorum. Video tamamı bu değil mi? Bu kadar.
Tamamı bu bulabildiğim. Sen ne düşünüyorsun?
Sonradan R yapıyor bu adam, amca.
Bu son hali mi? İzledin mi? Devam var mı bunun?
Evet, devamı var tabii ki de.
Ne yapıyor Ceyda?
R.
Ne Ceyda öyle?
R.
R demek ne demek?
Tam olarak ne yapıyor? Hani ne yapıyor?
Sonradan düzeliyor, çok kibarlaşıyor.
Hadi ya.
Onu öyle dedikten sonra kız hani laf çarpıyor ya, polis ikisi de gelse sizi de alır diye. Sonradan ha bir duruyor. Ondan sonra işte amca kendine geliyor. Artık böyle davranış şekli sert değil de birazcık daha kibarımsı olmaya başlıyor yani.
Ha. Tabii ki.
Ne yapıyor Ceyda?
Ya ne yapıyorsun sen?
<laughs> Doğrusu böyle oluyor.
Hep sen mi korkutacaksın? Telefon çalıyor. Dedem arıyor. <laughs>
<laughs> Hesaplasam bu kadar tutmaz ama.
Vallahi dedem arıyor.
Ben dışarıdayım geldi.
Konuş.
Açmamak olmaz. Hadi görüşürüz. Doğru olan arkadaşlar bu. Az önce dedem aradı ve benden yardım istedi. Elimden geldiğince onun da sağlığı açısından, dışarıdaki insanlarımız da sağlığı açısından işlerini ben halledeceğim.
Yerine ben gideceğim.
Yapmamız gereken de bu zaten. Benim yaptığımı sizler de yapın. Çünkü onlar bize her zaman lazım. Tecrübeleri çok önemli bizim için. Onlardan alacağımız birçok şey var daha. Gerçekten. Tamam, tekrar istemiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam, fazla şey yapma.
Şu amcanın son sahnesini bir daha izleyelim.
Kaç yaşındasınız?
15 yaşındayım.
Gerçek yaşınız efendim?
75 bitti. Yok dedim ya.
75.
Kavga mı dedim?
Efendim biz...
Polis mi çağıralım?
<laughs>
<laughs>
Kayıtta mıyız biz acaba?
Kayıttayım. <laughs> Efektle uğraşmayayım dedim bu sefer kendimi.
Evet arkadaşlar, kapanışımızdan önce bir dipnot düşelim. Benim bir özelliğimden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Yolda geçen, örnek veriyorum, bir yaşlımıza yapılan veya bu tarz videolar çeken ve onlarla dalga geçen birçok video var zaten, izlemişsinizdir. Bu insanları bu dalgayı geçerken kendi dedenizi, kendi anneannenizi, kendi babaannenizi onun yerine koyup düşünün. Bu çok önemli bir şeydir. Ben gerçekten örnek veriyorum, herhangi bir yolda bayanın başına bir şey geldiğinde direkt aklıma kız kardeşim, annem gelir. Bir yaşlımızın başına bir şey geldiğinde direkt aklıma dedem gelir. Örnek veriyorum, babam yaşında birinin başına bir şey geldiğinde direkt babam gelir. Yani ne demek istediğim şudur. Empati yeteneğinizi geliştirin, bu şekilde yapın. Videomuz bence gayet güzel oldu. Anlatılmak istenen anlatıldığını düşünüyorum. Kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu dakikalara kadar izlediğinizi düşünüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, Ceyda telefonla konuşuyor. Yani videomuzun da arkadaşlar sonuna gelmiş bulunmaktayız. Anlatılmak istenen anlatıldı.
Evet, katılıyorum. Sonuna kadar kocamın arkasındayım ve söyledikleri de gerçekten çok doğru.
Değil mi?
Çok da güzel konuştu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu aboneyi bir türlü ben şey yapamadım, dilim sürçüp duruyor.
Abone.
Tam orayı ben söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi de unutmayın ve güzel yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Sizleri öpüyoruz.